Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, Virtual Segment e, aracıyla çizdiğimiz, e, bu aracı kullanarak oluşturduğumuz şekilleri nasıl boyayacağımızı öğreneceğiz. E, yine bu aracı tanıttığım videomda e, oluşturduğum zincirle örnek vereceğim. Çok kısa bir ders. Zaten boyama işi de son derece basit. Yine e, oradaki videomda çizdiğim zinciri oluşturacağım. Basit bir şekilde. Bunların nasıl yapıldığını artık öğrendiniz. Tarif etmiyorum. Zincirimizi oluşturduk. Biliyorsunuz virtual segment e, aracı çakışan noktaları kesebiliyor ve böylelikle iç içe geçmiş zincirler, halkalar oluşturabiliyorsunuz veya bir aracı tamamlamak için e, Virtual Segment Delete aracını tanıttığım videoda gördüğünüz gibi bir aracı çizebilmek için kullanabilirsiniz. Pek çok alanı mevcut, oldukça da basit ve pratik bir araç. Ee, yine kesişen noktaları Virtual Segment aracıyla kesiyorum. Bunu nasıl boyayacağız? Ee, maalesef o videoda bunu tamamen unutmuşum. Ee, genel istek üzerine bazı izleyicilerim bu videomu da e, istediler. Ee, boyama işinde gördüğünüz gibi Smart Fill Tool aracı var. Buna tıklıyoruz. İlk yapacağımız şey boyayacağımız yüzeye gelip tıklamak. Ee, mavi bir zemin, e, koyu mavi bir zemin oluşturdu. Ee, daha sonra istediğimiz herhangi bir rengi buna uygulayabiliyoruz. Diğerinde de aynı şekilde ilk önce e, yüzeye tıklıyoruz. Vereceğimiz var, var, renk varsa o rengi uyguluyoruz. Bundan sonra bu parçaları isterseniz ayırabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan gördüğünüz gibi silebiliyorsunuz. Bu parçalar tamamen artık bağımsız parçalar oldu. Kontürlerini silebiliyorsunuz ya da kontürlerini kalınlaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tamamen artık size bağlı. Birbirine geçmiş iki obje oluşturabiliyoruz. Bu objelerde istediğiniz dolguyu verebiliyorsunuz. İster tek renk, e, ister uniform fill, fountain fill, pattern fill, texture fill, hepsini arkadaşlar uygulayabiliyorsunuz.
Burada bir fountain fill uygulayalım. Hemen kısaca şöyle gördüğünüz gibi kontürü de atalım. Buna da aynı şekilde uygulayalım. Bunun da kontürünü atalım. Gördüğünüz gibi artık iç içe geçmiş iki objeniz mevcut. Boyama işi de son derece basit. Ee, artık bu boyama işi için e, intersect'i ya da trim'i kullanmanıza gerek kalmıyor. Smart Fill Tool aracıyla birbirini kestiğiniz iki ayrı objeyi çok rahat bir şekilde boyayabiliyorsunuz arkadaşlar. Smart e, Virtual Segment Tool aracında yine videomda unuttuğum ufak bir detayı sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, yine burada bir zincir oluşturalım. Hep zincirden örnek veriyorum ama o daha oval ve göze hoş gelen. Şimdi bu iki objeyi kombine edersek artık tek parça bir obje oldu. Biraz önce çizdiğimiz objeler ayrı ayrıydı. Dış halka ve iç halka ayrı ayrıydı. Artık bunda ee, kombine şekildeler. Hemen kontür verelim. Silelim. Bundan bir tane daha oluşturalım. Bakın şimdi göreceğiniz şey Virtual Segment Delete. Geliyoruz. Çakışan noktaları silelim istedik. Gördüğünüz gibi kombine olan araçlarda sildiğinizde parçayı koparır. Bunu da unutmamanızı tavsiye ediyorum. Virtual Segment Delete aracını kullanırken çizgilerde, kontürlerde kullanırsanız sizin için çok daha verimli olacaktır. Smart Fill Tool aracımızla boyayalım. Gördüğünüz gibi boyaması da, yani dolgusu da gayet basit bir şekilde oluyor. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.